EskiZamanlarEskiİnsanlar OsmanlıToplumsal Tarihi Üzerine Yazılar 1876-1926 yılları. Yavuz Selim Karakışla. Kitap Önsözü. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihini çalışan Osmanlı tarihçileri, Osmanlı Devleti'nin tarihini yazıp bizlere Osmanlı tarihi olarak sundular. Oysa Osmanlı tarihi, Osmanlı Devleti'nden ve onun şanlı tarihinden ibaret değildir. Zaten modern tarih disiplini de tarihi bir devletin yaptığı savaşlar ve barışlardan ibaret, hep tekerrür eden ve bizlere ders veren askeri ve siyasi bir hikaye olarak görmez. Bizde tarih eğitimine bu yaklaşımın egemen olmasının başlıca sebeplerinden biri, Osmanlı İmparatorluğu'nda tarihçinin bu iş için atanmış maaşlı bir devlet görevlisi yani vakanüvis olmasıdır. Osmanlı Devleti'nin tarihinin Osmanlı toplumunun tarihi olmadığı gerçeği ancak son 30-40 yılda modern tarihçiler tarafından dile getirilmeye başlandı. Antik Yunan medeniyetinden beri bu topraklarda varlığını sürdüren tarihi büyük adamlar yapar geleneği hep Osmanlı tarihçilerini hem de Osmanlı tarihini derinden etkilemiştir. Bizlere ilkokuldan itibaren Yavuz Sultan Selim 1517'de Mısır'ı fethetti diye öğretilmişti. Sonradan Bertolt Brecht'in ünlü dizesini şair Can Yücel'in güzelim Türkçemize Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethederken yanında bir aşçı olsun yok muydu çevirisiyle tanıdık. Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı tek başına fethetmiş olamayacağını sonradan kavramış olduk. Osmanlı İmparatorluğu üzerine çalışan bir iktisat tarihçisi olarak yetiştirilmiş olduğumdan Osmanlı iktisat tarihi alanından çarpıcı bir örnek vermekle yetineyim. Bizlerin Osmanlı iktisat tarihi dediğimiz aslında Osmanlı maliye tarihinden başka bir şey değildir. Osmanlı iktisat tarihçileri Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Osmanlı arşivlerinde Osmanlı devlet adamlarının tuttuğu kayıtları incelerler. Osmanlı bürokrasisinin vergi toplamak konusundaki büyük hassasiyeti ve toplanan vergileri kayıt altına almak konusundaki inanılmaz titizliği, hatta geride bıraktıkları belgelerin muhteşem çeşitliliği ve içerik zenginliği onları kaçınılmaz olarak Osmanlı maliye tarihi yazmaya sürükledi. Oysa iktisat tarihi alanı devletin gelir ve giderlerini, hatta ekonomik yapısını inceleyen maliye tarihini elbette içerir. Ama kesinlikle ondan ibaret değildir. İktisat tarihi tanımı gereği toplumun ekonomik yapısını irdeler ve inceler. Osmanlı iktisat tarihinin maliye tarihi dışında ekonominin toplumsal yapısı, girişimcilik ya da Prens Sahabattin'in deyimiyle teşebbüs-i şahsi, hatta arz, talep, üretim, tüketim, piyasalar, para piyasası, finans, emek, ithalat ve ihracat ve benzeri pek çok ekonomik göstergeyi de inceleyen bir dal olması beklenir.
Osmanlı iktisat tarihi ise Osmanlı İmparatorluğu'nun köklü devlet yapısının ve güçlü maliye teşkilatının, hatta geniş vergi alanlarının ve devasa hazinesinin gölgesinde kalmış gibidir. Bu durumun bir nedeni de aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun çok güçlü bir devlet geleneğine dayanıyor olmasıdır. Osmanlı İmparatorluğu, Orta Asya göçebe Türk adet, örf ve geleneklerini Anadolu'ya getirmiş, İslam dinini kabul etmiş ve İslam hukukunu düstur olarak benimsemiş. Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans İmparatorluğu'nu fethedip onun temelleri üzerine kendi egemenliğini kurmuş. Bu arada İran'ın binlerce yıllık devlet ve yönetim geleneğinden de derinden etkilenmiş bir devlet. Geleneksel olarak tebaanın kul olarak kabul ettiği devletinse Devleti Aliye, Yüce Devlet veya sonsuza kadar sürecek devlet olarak kabul edildiği bir ülke Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı bürokrasisi saflarından kendilerini devletin bekası için feda etmek üzere yetiştirilmiş ve devletin ilelebet payidar kalacak olduğunu düşünen Osmanlı aydınları ise vatanı değil, devleti, bireyi değil, ümmeti, ulusu değil, milleti esas almışlar. Son 30 yılda ülkemizde Osmanlı tarihi çalışan yeni kuşak tarihçiler ve akademisyenler büyük bir atılım gerçekleştirmeye başladılar. Annales ekolünün sosyal tarih ve aşağıdan tarih anlayışı ile Frankfurt Okulu'nun aşağının tarihi yaklaşımları genç kuşak tarihçiler arasında revaç bulmaya başladı. Genç kuşak tarihçiler dediğime bakmayın. Kendi orta yaşlı kuşağıma genç demem aslında lafın gelişi. Çünkü sosyal bilimciler arasında hep tarihçiler çok geç olgunlaşır diye söylenir. Annales ekolünün sosyal tarih ve aşağıdan tarih anlayışı ile Frankfurt Okulu'nun aşağının tarihi yaklaşımlarına gönülden bağlı olduğum için bir gazete röportajında küçük insanların büyük tarihçisi olmayı yeğlerim dediğim biliniyor. Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünün resmi internet sitesinde yayınlanan İngilizce akademik özgeçmişimde kendi uzmanlık alanımı History of Losers in the Ottoman Empire, yani Osmanlı İmparatorluğu'ndan kaybedenlerin tarihi olarak belirtmiştim. Bu kitap Osmanlı İmparatorluğu'nun son yarım yüzyılda ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında Osmanlı toplumunun gündelik hayatından çeşitli kesitler sunan yazıtlardan oluşuyor. Osmanlı İmparatorluğu modernleşme, batılılaşma, sekülerleşme sarmalına girdiği son yarım yüzyılında bir yandan giderek artan Avrupa hegemonyası karşısında direnmeye çalışırken bir yandan da idari yapısını merkezileşerek güçlendirmeye ve kendisini korumaya çalışmıştır. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu muazzam toprak kayıplarına uğramış, hızla ufalıp Anadolu'ya doğru çekilmiş ve sonuçta yerini Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakarak tarihteki yerini almıştır.
Alelade bir Osmanlı gündelik yaşamında ne yer, ne içer, nasıl giyinir, nerede yaşar, nasıl çalışır, nasıl geçinir, ne düşünür, kendini nasıl görür, nasıl uyur, hatta rüyasında ne görür? Yaşama dair bu gibi soruların cevaplarını geleneksel Osmanlı tarihi kitaplarında arayıp bulmak hemen hemen imkansız. Derslerimde öğrencilerinin bu gibi yaşamsal konular hakkındaki sorularını cevaplamakta bazen çok zorlandığımda dürüstçe ifade etmem gerek. Osmanlı tarihi sokaktaki adamı hiç mercek altına almamış ki Osmanlı tarihçileri bizleri 100 veya 150 yıl öncesinin sokaklarında dolaştırabilsin. Osmanlı sokaklarındaki alelade adamlar, kadınlar ve çocuklarla tanıştırsın, hatta bizleri herhangi bir kahvehaneye sokup Osmanlı kamuoyuyla gizlice buluştursun. Bu kitabın amacı okurunu geleneksel devlet merkezli Osmanlı tarihinin dışına çıkarmaya çalışmak. Osmanlı tarihinin aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasal tarihinin detaylarından, askeri tarihinin sıkıcılığından, Osmanlı padişahlarının hareminde olup bitenden, savaşlardan ve barışlardan, zaferlerden ve hezimetlerden ibaret olmadığını göstermeye gayret etmek. Osmanlı toplumunun sosyal, politik, mali ve ekonomik bir yapı olduğunu, çok dinli ve çok dilli bir kültürü bulunduğunu, çok farklı etnik ve ulusal grupları yüzyıllarca bir arada barındırmayı başardığını ama bünyesinde çok büyük sınıfsal, cinsel ve etnik farklılıklar da içerdiğini hatırlatmak. Eski Zamanlar, Eski İnsanlar adını verdiğim bu kitap çeşitli zamanlarda Tarih ve Toplum, Toplumsal Tarih ve Atlas Tarih gibi tarih dergilerinde Osmanlı toplumsal tarihi üzerine yayınlanmış 14 makaleden oluşuyor. Kitabı yayına hazırlarken makaleleri konularına göre tasniflemeyi değil de içeriklerine göre kronolojik olarak sıraya dizmeyi seçtiğimde her bir yazıyı yazarken aslında diğerlerini de kafamda hazırladığımı, bölümlerin arasında bağlantılar hatta geçişler kurduğumu fark ettim. Kimileri için Ulu Hakan, kimileri için de Kızıl Sultan olarak anılan Sultan II. Abdülhamit döneminin ele alındığı ilk bölümü İstibdat olarak tanınan bu dönemin en karmaşık kurumlarından birisi olan hafiyelik ve jurnalcilik üzerine bir inceleme takip ediyor. Üçüncü bölümde 1908 Jön Türk devrimini ve günümüze kadar süren etkilerini çok farklı bir bakış açısıyla ele aldığımı düşünüyorum. Dördüncü ve beşinci bölümler uzmanlık alanlarımdan biri olan Osmanlı işçileri ve 1908 grev dalgası üzerine. Ünlü roman yazarı Mehmet Rauf'un Osmanlı Bahriyesi'nden kovulmasına neden olan müstehcen eseri Bir Zambağın Hikayesi ise Osmanlı toplumsal hayatının mahrem kısımlarına 6. bölümde ışık tutuyor. Çocuk Dünyası dergisini tanıttığım 7. bölüm Osmanlı çocuklarına İttihatçılık ve milliyetçilik dersleri içeriyor.
Osmanlı kadın tarihine ilgi duyanlar 8. bölümde Kadın Mizah Dergisi Leylak ile tanışabilirler. 9. bölümde 1. Dünya Savaşı'nın Müslüman Osmanlı kadınlarının hayatını ne denli derinden etkilediğini genel hatlarıyla anlatılırken 10. bölümde 8 kişinin çalıştığı kocaman bir konağın biricik hanımı Şevkiye Hanım'ın 1. Dünya Savaşı yıllarında askeri dikim evinde boğaz tokluğuna çalışan işçi Şevkiye'ye dönüşmesinin kanlı canlı öyküsü yer alıyor. Mütareke döneminde İstanbul sokaklarında görülmeye başlanan kadın fotoğrafçılardan Naciye ve Muzaffer Hanımların tanıtıldığı 11. bölüm, İşgal İstanbul'unda çıkarılan Süs adlı kadın dergisinin düzenlediği Kadın Hangi Yaşta Daha Güzeldir ve Görücülük mü, Görüşücülük mü adlı iki okur anketini ve bu dönemde hızla değişen toplumsal bakış açılarını ele alıyor. Kitabın sonunda yer alan 14. bölümde ise benim ilk göz ağrılarımdan biri olan Pazaroğlu Hasan Bey ile tanışacak ve sanırım en çok onu seveceksiniz. Benimle birlikte pek çok kişinin de bu kitapta yer alan yazılara emeği geçti. Ben de her zaman yazılarımı kendimin yanı sıra hem öğrencilerimden hem de dostlarımdan oluşan kalabalık bir ekibin başarılı bir kolektif çalışması olarak gördüm. Bu geniş ekibi bir araya getirebilmek benim için de büyük gurur kaynağı oldu. Görünmez kahramanlarına çeşitli yerlerde değindim. Ancak onlara burada bir kez daha tek tek ismen teşekkür etmek istiyorum.